Yeni bir işletme hesabında müşterilere güven sağlamak mümkün mü? Sizinle paylaşacağım bu adımları uygularsanız mümkün. İlk adım görseller. Görseller oldukça önemlidir. Müşteri profilinize geldiği zaman kapak resminize ve profil resminize bakar. Daha sonra da ürün resimlerini inceler. Bu nedenle görsellere önem verin ve işinizi yansıtın. İkinci önemli nokta ise ürün kataloğu. Mutlaka ürün kataloğunuzu doldurun ve ürün kataloğuna giren kişi ne sattığınızı veya ne sunduğunuzu tamamen orijinal şekilde görebilsin ve aklında soru işareti kalmasın. Bunun için en iyi yöntem kendinizi müşteri yerine koyun ve ona göre doldurun. İşletme profillerinde soru cevap bölümü vardır. Bu bölümü kesinlikle aktifleştirin. Müşterilerden gelecek sorular size yeni bir satış olarak geri dönecektir. Ve son olarak profilinizi tamamen doldurun. Hiçbir bilgi eksik kalmasın. Müşteri ve Google tarafından tamamen sevilen bir profil elde etmenin yöntemi budur. Bu adımları uygulayarak yeni bir profilde yorum almadan bile güven inşa edebilirsin. Ayrıca SEO uyumlu içerikler de paylaşarak üst sıralarda kısa sürede çıkabilirsin. Kanalıma abone ol ve benzer videolar için takip etmeyi unutma.